Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı'nı kurarken bir kuruluş beyannamemiz var. 3 paragraflık, dar. Herkes kendi idare tarzında, kendini ifade tarzında, düşünce tarzında serbest ve TGTV, Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı, herhangi bir üyesinin zararına olabilecek bir beyanda bulunamaz. Onu temsil ederken birliği, bütünlüğü temsil ediyor diye yola çıktık. O beyanın altına imza atarak bir araya geldik. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı, Türkiye'deki hayri ve hasbi hizmetleri hedeflemiş vakıfların, derneklerin, sendikaların, yani sivil toplum kuruluşları denilen gönüllü teşekküller bir çatı altında toplanması için yola çıktı. Birlik ve bütünlüğü sağlamak için çıktı. Kuruluştan sonra sadece Türkiye'de değil, dünyadaki hayri ve hasbi faaliyetlerde bulunan İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği adı altında bir teşkilatı da Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı kurdu. Beraberliğimizin, kardeşliğimizin şuurunu devam ettirelim. Hadi beraber olalım diyoruz. Tamam ama herkes karşısındakinin yanına istiyor, öyle değil. Beraberlik öyle olmaz. Birlikte o hiç şartlar altında yan yana gelmeliyiz.
Biz ülkenin temel sorunlarını, problemlerini hedef alan toplantılar, üst düzey toplantılar yaptık. Yapmış olduğumuz en önemli icraat bence İslam Dünyası STK'lar Birliği'nin kurulmasıdır. TGTV'nin bir modelini burada gerçekleştirdik. İslam Dünyası STK'lar Birliği diye. Bir anda yüzlerce vakıf bize üye oldu.
Biz bir araya gelmemizin sebebi şeyimizde, sevinçliğimizde, üzüntülerimizde paylaşmak, bu kaynaşmayı sağlamak, bu kaynaşma içerisinde kendi problemlerimiz, toplumun, ülkenin problemlerine çözüm üretmekti. Türkiye'deki vakıf, dernek, sivil toplum kuruluşlarını baktığımızda bir koordine olması gerekiyordu, organize olması gerekiyordu. Bunu Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı ile sağlamak, hatta bazı alanlarda boş alanlar oluyordu. Oralarda platform kurarak o boşluğu doldurmak.
TGTV bir koordinasyon kuruluşu aslında. Türkiye'nin genel meseleleriyle ilgili olarak bir araya gelinip bir ses verilmesi gerektiği zaman bunu yapıyor. Türkiye'nin aleyhine olan bir takım iç ve dış çalışmalar olduğu zaman bunları topluma duyuruyor, tepkisini ortaya koyuyor. Dolayısıyla müşterek konularda birleşilecek.
Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı, mütedeyyin, milliyetçi, muhafazakar kesimin bir çatı kuruluşu olarak çok önemli bir görev icra ettiğini idrakinde olmaları lazım. Biz tabii bir icra kuruluşu değiliz. Biz fikir oluşturma kuruluşuyuz. İnşallah bundan sonra bu hareketin özellikle iyilik hareketlerine çok ciddi bir ivme kazandıracağını, çok daha rasyonel hizmetler yapılacağını göreceğiz.
TGTV Ortak sesin, ortak aklın ve ortak vicdanın buluştuğu yerdir. Sivil toplum kuruluşlarının birlikte doğan kuvveti topluma yansıtabilmesi noktasında TGTV'nin üstlendiği rolü son derece önemsiyorum.
12 Eylül ile 28 Şubat pek çok sivil toplum kuruluşu için önemli mağduriyetlere yol açtı. Yaşanan mağduriyetler sivil toplum kuruluşları arası ilişki, diyalog ve işbirliğini zaruri hale getirdi. Sivil toplum kuruluşları işbirliği ihtiyacını belli ölçülerde platform ve ağlar gibi yapılarla da karşılamaya çalıştılar. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı da bir çatı kurum olarak bu anlamda önemli vazifeler üstlendi.
TGTV marka aslında. Beraber yol yürümeye ihtiyacımız var. Birbirimize omuz vermeye ihtiyacımız var. Birlikten bereket meydana gelir. Biz bir vahdet inancına mensup insanlarız. Buraya aslında bir emek verildiği zaman bunun fazlasıyla karşılığının alınacağına da inanmak gerekiyor. Öyle olduğunu biz bugüne kadar yapılan çalışmalarda zaten görüyoruz. Bir sivil toplum kuruluşunun veya bir gönüllü teşekkülün tek başına altından kalkamayacağı bir ihtiyacını veya hizmetini bir grup halinde bir araya gelerek yapabildiklerini gördük.
Gönüllü kuruluşların alan paylaşımı yaparak işbirliği içinde olmalarını önemsiyorum. Her kuruluşun hizmetlerinin hedef kitleye ulaşımını kolaylaştırmak ve daha verimli hizmet sunmasına katkısı bakımından ihtisaslaşmak önemlidir. Belli alanda ihtisaslaşmış olan kurumlar daha güzel hizmetler üretebilirler.
Ülkemiz çok şükür ki gönüllü teşekküller noktasında özellikle son yıllarda müthiş bir ivme kazandı. Birçok alanda birden çok fazla gönüllü teşekküller var. Vakıf adamları maalesef kısıtlı. Gönüllü kuruluşların çarkın dişlisini tamamlar gibi birbirlerini tamamlamaları bu manada çok önemli. Gönüllü teşekküllerin çok başarılı olduğu alanlarda birbirlerini desteklemeleri, birbirlerini tanımaları, birbirlerinin iyi yönlerini görebilmeleri çok önemli.
Hem kendimizi kurtarmak hem de dünyayı kurtarmak için diyaloğa ihtiyacımız var. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı böyle bir zemin. Bugüne kadar güzel bir çalışma yaptı. Bundan sonra da yapacaktır. Bilgiye, tecrübeye ve istişareye önem verenler geleceği inşa edecektir. Bunun için de bu zemine ihtiyacımız var. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı bu zeminin kendisidir.
Günümüzde kamu ve özel sektöründen sonra sosyal hayatımızın yeni ve en önemli alanlarından biri olarak üçüncü sektörünü oluşturmuştur. Milli ve manevi değerlerimize sahiplenerek bizleri tek çatı altında buluşturan Türkiye Gönüllü Teşekküllüler Vakfı'na iyi ki varsın diyor. Tüm hizmetlerinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum.
Gönüllü kuruluşlar, yani sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliği noktasında bazı eksiklikler oldu ortada. Bunların her şeyden önce geliştirilmesi gerekiyor. Kuruluşlarımızın bir kapasite geliştirmeyle ilgili eğitim desteğine ihtiyaçları var. Eğiticilerin eğitimi noktasında genel olarak sivil toplum kuruluşlarının böyle bir ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Bu işbirliği noktasında bir strateji geliştirilmesi gerekiyor. Bir tarafta da iş bölümüyle ilgili bir strateji geliştirilmesi gerekiyor. Tanışma toplantıları bence çok daha fazla düzenlenmeli. Kurumların birbirini tanıması lazım, kimin ne iş yaptığının haberdar olması lazım. Bu anlamda yapılan faaliyetlerin tanıtımı da aynı şekilde belli platformlar üzerinden yapılmalı.
Gerek Türkiye'nin içerisindeki faaliyetleri sivil toplumun, gerekse sivil toplumun yurt dışındaki faaliyetleri bu dönemde çok güçlü hale geldi. Adeta Türkiye'nin uluslararası yardım kuruluşları, eğitim kuruluşları dünyada kendi adından söz ettirir hale gelmiş vaziyette. İşte burada Türkiye'nin hem dünya vizyonuna hem de gelecek vizyonuna uygun bir şekilde sivil toplumun daha da güçlendirilmesi, uluslararasılaştırılması noktasında TGTV aslında daha ciddi bir misyon üstlenebilir.
Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı bir çatı kuruluş olarak nitelikli, çeşitli ve sürdürülebilir sivil toplum için gerekli şartları oluşturabilir. Yine STK'lar arası işbirliklerini güçlendirecek çeşitli proje ve faaliyetlere ön ayak olabilir. Bu alanda kurumların ihtiyaç duyduğu bilgi, araç ve yaklaşımları belirleme, izleme ve değerlendirme görevini üstlenebilir.